Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün Tanrı ile Sohbet serisinin ikinci kitabından bazı notları paylaşacağım. Aynen birinci kitapta olduğu gibi bu kitabın da hemen hemen her tarafını yazmışım, çizmişim, not etmişim. O yüzden bölümü çekmeden e, oturdum, şöyle bir ayıkladım. Olabildiği en kompakt şekilde cümleleri ve üzerine bazı düşüncelerimi paylaşmayı planlıyorum. Birinci cümleyle başlayayım. Gerçekle yüzleş, gerçek seni özgürleştirir. Sanırım podcast'te bununla ilgili çokça konuştum. Sonrasında da bu e, kabullenme ve aksiyon alma geliyor. Önce bir gerçeği kabul etmek, görmek, olanı olduğu gibi görmek, masanın üstüne koyabilmek ve sonrasında da bununla ben ne yapacağım, bu durumdan memnun muyum, değilsem nasıl farklı bir şey yapabilirim, ne bana yardımcı olur diye kendime böyle bir aksiyon planı çizmek. Yani bu zaten bu podcast'in sanırım ana konularından biriydi. Şimdi bu kabullenme deyince de yine bahsetmişimdir. Ee, bazı konularda bizim daha derin, daha kökten kabullenmelere ihtiyacımız oluyor. Bunun için de ne gerekiyorsa yapmak, hangi yardımı istiyorsak, mümkün oluyorsa almak yardımcı olabilir. Bu radical acceptance, yani kökten kabulleniş, bana göre, sadece bana göre değil yani çokça uzmana göre de birçok konuyu çözmeye yardımcı olan ve insanı iç huzurunu bulmasını sağlayan, en azından bir şeyleri de değiştirmek istiyorsak artık o kabullenişten sonrasına bir boyutu atlar gibi geçmemize yardımcı olabilecek bir şey. O yüzden kendimize bunu yeri geldiğinde hatırlatmak, tekrar eden bir şeyler oldukça, biz bir şeylerden kaçtıkça, bilinçli ya da bilinçsiz şekilde bir şeylerin üstünü örtmeye çalıştıkça bunu ne kadar hatırlarsak oradan dönüp kendi gerçeğimizi bulup yüzleşip ilerlemek daha mümkün oluyor. Bu arada gerçek seni özgürleştirir vaadi de, yani belki o özgürleştirir kısmının içine biraz bakmak gerekebilir. Evet, özgürleştirir ama e, anında sana bir mutluluk, rahatlık, neşe gibi böyle çok pozitif, çok müthiş şeyler vaat etmiyor. Yani bir acısı olabilir, bir hayal kırıklığı olabilir, bir yenilmişlik duygusu olabilir ama tüm bunları göze alıp yüzleştikten sonra da hayatına ne katmak istiyorsan oraya doğru yol almanın anahtarı olarak görüyorum.
Negatif duyguların olabilir ama ifade etmediğin sürece bedenine ve ruhuna zarar verir. Burada özellikle de e, kızgınlık ve öfke örneklerinden e, yola çıkmış, onlardan bahsediyor. E, bunları kime karşı hissediyorsak, neye karşı hissediyorsak adını koyarak e, gerekiyorsa da o kişiye karşı bunları ifade etmek, ortaya koymak en iyi yol diye bahsediyor. E, bu arada buna birazcık daha hani günlük hayat tarafından bakayım. E, evet, ideali bu olabilir. Kime karşı bunları hissediyorsak ona iyi bir şekilde bunları ifade etmek, ortaya koymak e, şifalı olabilir her iki taraf için. Ama bu çok mümkün olamıyorsa, birincisi zaten çok mümkün değilse e, ben bunun birazcık nedenine bakmak isterim. Neden olmuyor? Acaba korkuyor muyum? O kişiye mi ulaşamıyorum? Neden yapamıyorum? Cesaretim mi yok? Gibi gibi şeylere. Ve yani şu an için mümkün değilse bunun başka bir yolu var mı? Mesela ben bunu yazsam bana iyi gelebilir mi? Ya da şu an cesaretimi de toplayacak durumda değilim, kafamı da toplayacak durumda değilim. O zaman hele ki çok derin bir şeyse ve sürekli olan bir şeyse bir uzmandan belki bu konuda yardım alabilirim gibi yollara bakmak. Yani önce bu duyguların adını koymak, ne yapıyorum, ne hissediyorum, bu bana ne zarar veriyor gibi bir şey e, yapmak. Ondan sonra da ben bununla ne yapacağım, sonra nasıl bir yol alacağım diye e, bir plan yapmak yardımcı olabilir. Korku ya da kızgınlık hissetmen normaldir ama doğal değildir. Senin doğanda sevgi var diyor. Ee, burada da benim dikkatimi çeken şey, or- oralardan oklar da çıkarmışım. Ee, normallik ve doğa, doğallık kavramlarını karşılaştırması. Ee, benim için de bir farkındalık yaratmıştı bu cümleler. Çünkü biz çokça şeye normal diyoruz, çokça şeye aa, çok doğal diyoruz ve ikisi sanki eş anlamlıymış gibi kullanıyoruz. Halbuki yani şimdi süpermarket raflarında da çok suni olan, çok zararlı olan birçok şey normal standartlar altında üretilip normal e, işte kurallara uyup bir şekilde e, izin almış, ruhsat almış falan filan şeyler. Ama doğallar mı? Değiller. Bizim doğamıza uygunlar mı? Birçoğu değil gibi bir yöntem. Ben de e, artık kendi içime dönüp baktığım zaman, bir şeyler hissettiğim zaman e, adını koyarken kelimeleri doğru seçmeye çalışıyorum. Hatta bu arada birazcık daha e, ötesine gidersem e, kendi dilime şu şekilde müdahalede bulunuyorum. E, biz şeye de çok alışmışız. Şu an çok işte ezik hissediyorum. Şu an çok bilmem ne hissediyorum. Şu an çok dışlanmış hissediyorum. Şu an çok şöyle hissediyorum. Halbuki hissediyorum, hissediyorum, hissediyorum dediğimiz çoğu şey bizim düşüncelerimiz.
Yani şu an dışlanmış hissediyorum yerine şu an dışarıda kalmış olduğumu, dışlanmış olduğumu düşünüyorum dersem en azından bunun bir düşünce olduğunu, daha doğrusu benim bu durumla ilgili bir yargım olduğunu bilmiş olurum. Ama o kadar dilimiz alışmış ki şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum falan. Gerçekten hislerle düşünceleri de birbirine karıştırıyoruz. Bu aklıma gelmişken bunu da burada söylemek istedim. Dua ederken Yüce İsa, Meryem Ana, Güneş Tanrısı Ra ya da benzerlerinin adını kullanıyorsun. Onlardan diliyorsun. Çünkü kendini değersiz hissediyorsun. Tanrı'yla arana başka kimseyi koymaya ihtiyaç yoktur. Ee, bu arada ya bunlardan bu şekilde bahsediyor ama bu kitap ya da bu felsefe dinlere, inançlara karşı ya da saygısız, zinhar değil. Ama e, biz kendimizi ne kadar e, muhatap alınmaya bile değmeyecek derecede değersiz hissedersek o kadar çok aracıya ihtiyaç duyuyoruz. O kadar çok, bu sadece Tanrı ile ilgili değil, diğer hayatımızdaki bazı konularla da ilgili olabilir. Ne kadar direkt olursak, ne kadar her şeyi olduğu gibi muhatabına ifade etme cesaretimiz olursa bizim için o kadar iyidir diye de ben de düşünüyorum. Meditasyon yapıyorsun, ritüeller izliyorsun, içindeki spiritüelliği harekete geçiriyorsun, içindeki Tanrı'yı uyandırıyorsun. Ama tüm bunları sadece işine gelen zamanlarda, sana ilham gelen zamanlarda yapıyorsun. Yolda olduğunu iddia ediyorsun ama o yolda yürümüyorsun. İçindeki Tanrı'yla olan bağlantıyı canlı tutabilmek için ne gerekiyorsa onu yap. Dua, meditasyon, ritüeller, okumak, yazmak, yaratmak, çizmek, boyamak, her ne gerekiyorsa bunları yapmalısın ve tüm bunları hayatının tamamına yaymalısın diyor. Burada e, yani çok net anlaşıldığı üzere bir sürdürebilirlikten bahsediyor ve e, sen onun dediği gibi yani sadece aklına geldiğinde, estiğinde ya da sadece o an çok ihtiyaç duyduğunda bunu yaparsan e, çok da işe yaramaz. Bu şey gibi bir şey, hani böyle e, tatile gitmeden önce bir detoks kampın misali, işte üç gün sıvılarla beslenip beş gün bilmem ne yapıp ya da mezuniyetten, düğünden önce e, böyle bir detoks e, sistemine girmek gibi bir şey ya da e, hani böyle yaz başında herkes koş, e, spor salonlarına koşar ve koşu bantlarında hiç yer olmaz. Halbuki onu sen e, yani geçen seneden, geçen yazdan itibaren yapıyor olmalısın ki şu an bunu, bu senin için bir konu olmasın. Burada da evet katılıyorum. Bu bizim sadece E, yani sürdürülebilirlik ilkesi açısından değil ama e, hani bu beynimizdeki nöronlar bir şeyleri tekrar etmek, içselleştirmek, hayatımıza katmak, hayatımızın bir parçası olması adına da geçerli bir şey. Yani sadece e, böyle bir an aklıma geldi yaptım ya da e, çok ihtiyacım var ya da bu ateistlerin hani başlarına büyük bir felaket gelince Allah Allah diye <laughs> bağırmaları gibi bir şey oluyor. Komik de oluyor. O yüzden bir şeye inanıyorsak, faydasını da görmek istiyorsak bu her ne ise meditasyon da olabilir, spor da olabilir, beslenme değişikliği, beslenme tarzı da olabilir. Bunu düzgün, düzenli ve hayatımızın bir parçası olacak şekilde yapıyor olmamız gerekiyor sonuç almak istiyorsak. Hayatın amacı Tanrı'yı memnun etmek değil, kendini yeniden yaratmak ve tecrübe etmektir. Burada da ben tabii çok böyle bir cümlesini alıp e, söylüyorum. Genel olarak bahsettiği şey e, çoğu inanç sisteminin sürekli Tanrı'nın kuralları var, onlara uyman lazım, uymazsan şöyle olur, böyle olur diye insanları sürekli korku üzerine bir sisteme dahil etmeye çalışması. Burada bizim tek sorumlu olduğumuz şey kendi ruhumuz, kendi özümüz. Zaten o da Tanrı'yla bağlantıda olan onun bir parçası. Yani sen sadece belli bir kurallar listesini izleyip Tanrı'yı memnun edip onun seni alkışlamasını beklemek üzerine bir hayat kuramazsın. Sen kendine bakacaksın. Kendine döneceksin. Bunun için de evet, az önce saydığım gibi bazı şeyleri yapman gerekiyor. Onlar için de ne gerekiyor? Belki sessiz bir ortam, belki biraz daha sessiz bir zihin, belki birazcık ajandanda kendine özel zamanlar ayırmak falan falan. Her neyse, yani az önce dediği gibi bunun için her ne gerekiyorsa yap ve hayatının tamamına yay. Bu arada bir de hadi bu hayatın amacı Tanrı'yı memnun etmek değil cümlesi var ya, ben burada Tanrı'yı çıkarıp yerine çokça şeyi koyabilirim. Hayatımızın amacı hiçbir şeyi ya da hiç kimseyi memnun etmek olamaz. Yani ben oraya Tanrı'yı çıkarıp ne koysam cümlenin anlamı bozulmaz diye düşünüyorum. Sahip olduğun değerli anları hayatın sırlarını ortaya çıkarmaya çalışarak harcama. Sırların sır olmasının bir sebebi var. Değerli anlarını kendini yaratmak ve ifade etmek için kullan. Bu arada hayatın sırları derken bizim şu anki imkanlarımızla, şu anki aklımız, fikrimizle ulaşamayacağımız bilgilerden bahsediyor. Örnek verecek olursam ölümden sonra ne oluyor? Başka bir hayat var mı? Sonra şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor? Yani sen ölüme ve sonrasına bu kadar kafa yormak, zaman harcamak yerine hayattayken yaşamına dön ve hayatta ne yapabilirim diye bak gibi bir perspektifi var burada.
E, buna ben şeyi de ekleyebilirim. E, ya bilime karşı değilim, teknolojiye, gelişmelere asla karşı değilim. Hatta sonuna kadar yani olması gerektiğine inanıyorum ve destekliyorum her şekilde. Ama ben mesela uzay ve uzaylılarla ya da diğer gezegenlerle ilgili de çok gereksiz bir mesai harcadığımızı düşünüyorum. Gereksiz demeyeyim de aşırı harcadığımızı düşünüyorum. Ve açıkçası bazı fikirler beni biraz ürkütüyor. Şu şekilde, yani bu dünyaya çok zarar vermişiz. E, bu dünyanın birçok sorunu var. Bu dünyada yaşayan birçok insan birçok sorun içinde yaşıyor. E, ve hani bir yere tekrar Mars'a ya da başka bir yere ulaşma ve orada hayat kurma şansı olursa orayı da mı mahvedeceğiz gibi bir korkum var. İkincisi de yani tamam, bizim gezegende her şey bitti, okeyiz, süperiz, şimdi sıra diğer yerlerde gibi bir düşünce geçiyor aklımdan. Bu sadece benim düşüncem. Yani ben birazcık şey gibiyim burada, şey tarafındayım. Hani önce kendi içim, sonra e, duygularım, düşüncelerim, sonra evim, evimin içi, evimin içindekiler, sonra komşularım, sonra mahalle, sonra şehir, sonra ülke, sonra diğer işte ülkeler falan. Yani önce insan, hani herkes bir kapısının önünü temizlesin fikri vardır ya. Bu bir bencillik ya da sadece oraya enerji akıtalım değil ama hani böyle oraları temizleye temizleye gidersek zaten diğer taraflara ulaşacaksak da en güzel şekilde olur diye düşünüyorum. Bilgelik bildiğin şeyi uygulamaktır. Hiçbir şeyi yapmaya çalışma. Sadece ve basitçe yap. Şunu unutma, bilgi unutulur, bilgelik asla unutulmaz. Burada evet, bilmek ve bilgelik de sanırım çokça karıştırarak sanki eşitmiş gibi tutarak kullandığımız kelimeler günlük hayatımızda. Ve e, burada da ya tabii ben burada bir seferde söylüyorum, hiçbir şey yapmaya çalışma, sadece ve basitçe yap gibi bir güzel cümle var burada. Ama e, kitapta da bu konuda bir işte sohbet geçiyor. Hani şunu nasıl yapmayı yapmaktan vazgeçebilirim, şundan nasıl kurtulabilirim falan filan. Böyle şeyler söylüyor yazar kendince o içindeki Tanrı'yla konuşurken. Cevap basitçe şey, sadece bunu yapmayı bırak diyor mesela. Hani o kötü alışkanlık. Sadece basitçe yapmayı bırak. Biz bazen böyle bir konu var, nasıl içinden çıkacağım, böyle bir şey var diye o kadar çok dramasını yapıyoruz ki halbuki çözüm bazen çok basit oluyor. Yani bundan rahatsızsan şu andan itibaren bunu bir daha yapma, oraya bir daha gitme falan <laughs> gibi basit basit cevapları oluyor. Komik de oluyor bu arada o sohbeti bu şekilde izlemek, okumak. Ee, bilmek ve bilgelik konusunda da bizim e, ölçümüz şu olabilir. Bildiklerim günlük hayatıma ne kadar yansıyor? Yani ben o öğrendiklerimi sadece öğrenmiş miyim, ezberlemiş miyim? Ben gerçekten onu yansıtabiliyor muyum düşüncelerime, sözlerime, sohbetlerime, davranışlarıma?
Bu ikisi çokça karıştığı için biz e, belki toplum olarak da eğitimli, yüksek eğitimli, okullu, böyle diplomaları, işte kağıt üstündeki her şeyleri okey olan insanlardan çokça şey bekliyoruz. Onlar bir böyle e, beklenmedik bir şey yapınca çok büyük hayal kırıklıklarına uğruyoruz. Çünkü şey diyoruz, ama o çok eğitimli, ama çok biliyor, çok şöyle falan. O ya işte o bilgelik ve bilgi tam olarak burada ayrılıyor. Sen okuma yazma bilmeyen birinden bile muhteşem bilge bir hayat e, yaşadığını görebilirsin. Bunu ondan hani konuştuğunda alabilirsin, onu izlerken görebilirsin. Her şekilde onu hayatına yansıttığı için onun ne kadar bilge bir hayat sürdüğünü, ne kadar bilgece yaşadığını görebilirsin. Ama tam tersi, hani bütün okulları bitirmiş, masterları yapmış birinin de ne kadar hani bundan uzak olduğunu görmek mümkün. Yeter. Yani bu bölümde sanırım kelimeler çok hani karşımıza çıkıyor. Günlük hayatta kullanmamıza da belki dikkat etsek bizim için daha iyi olur. Bir şeyi değiştirmek istiyorsan yapman gereken ilk şey tüm sorumluluğu üstlenmektir. Aslında diğer bölümde de konuştuğumuz gibi bu şekilde kendimize yetki vermiş oluyoruz. Yani diğer tarafta bir dramanın içinde dönüp durmak ve sürekli kurban rolünü oynamak var. Ha, burada da şöyle bir parantezim olabilir. Gerçekten kontrolümüz dışında başımıza kötü bir şey gelmiş olabilir. Bize bir kötülük yapılmış olabilir. Ee, isteyerek ya da istemeyerek biri bize zarar vermiş olabilir. O an için gerçekten kurban rolümüz vardır. Hani o rolü üstlenmek gibi bir şey değil ama hani bu olay olmuştur, benim başıma gelmiştir, acı çekmişimdir, üzülmüşümdür, kaybım olmuştur. O an için bu geçerli. Bu kurban rolünü bırakmak, öyle bir şeyin yaşandığını yok saymak e, demek değil. Bu e, o şeyi artık hani evet bu oldu, üstünden de belli bir miktar zaman geçti. Artık benim bu konunun dışına çıkıp kendim için daha iyi bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama hala bu dramanın içinde dönüp duruyorsam o zaman buna bir dur deyip oradan çıkıp artık tamam, e bundan sonrası bana ait, ne olduysa oldu, ben artık bir kurban rolünde değilim, bunu bırakıyorum. Peki ben bununla ilgili ne yapabilirim noktasına çekilmekten bahsediyorum. Kitapta bunun daha makro bir bakışla şöyle bir açıklaması yapılıyor. Hani bu tekamül felsefesinde de vardır. O hani başına gelen kötü olarak adlandırdığın şeyde bile aslında ruhunun çektiği ya da ruhunun ihtiyacı olan, öğrenmesi gereken, deneyimlemesi gereken bir şey var. Bu ama bizim şu anda çok net bir şekilde, kanıtlı bir şekilde ulaşabileceğimiz bilgiler değil. Evet, makro perspektifte bunu tutabiliriz.
E, bu her şeyin, evet şu an göremiyorum, şu an o sır perdesi hala kapalı. E, her şey tam olarak nereye oturuyor, neyin sebebi falan onları adlandıramıyorum. Ama evet bir düzen var, bir plan var ama şu anda benim mikro tarafından bakacak olursam böyle bir şey oldu, üzüldüm, sıkıldım, gerildim, kaybettim ama sonrasında ne yapacağım diye kendimi uyandırmaktan bahsediyorum. Dünyada bazı şeylerin değişmesini istiyorsan kendi dünyandaki şeyleri değiştirmekle başla. Bu da aslında bir yerde artık klişe olmuş bir şey. Yani değişim sende başlar, sen değişirsen her şey değişir falan filan diye giden bir şey ki ben doğru da olduğunu düşünüyorum ama birazcık daha içine bakacak olursak, yani ben bunu bilgi olarak kabul ettim, öğrendim. Peki bunu hayatıma nasıl uyarlarım diye bakacak olursam benim burada şöyle bir küçük e, çalışma önerim olabilir. Hem kendime hem de birlikte çalıştığım arkadaşlarımla da uyguladığım, yaptığım bir şey. E, dünya için dileklerin ne? Nasıl bir dünya olsa senin için güzel olurdu? Bu arada bu listeyi yaparken e, çok özgür, çok rahat, çok ütopik de düşünebiliriz. O konuda özgürüz. E, üç tane örnek vereceğim ben. Mesela yine böyle herkesin dünya için dileyebileceği şey: savaşlar bitsin, barış olsun, işte açlık bitsin, doğaya daha fazla zarar verilmesin, doğa temizlensin. Bu üç tane basit, böyle herkesin dünya için sanırım dileyebileceği şeyler. Peki benim dünya için bunları istiyorum ve dua ediyorum. Dualarıma ekliyorum. Tanrım diyorum şu dünyada yerini bulsun, işte temizlensin, insanlar huzur ve sağlıkla, mutlulukla yaşasın. Peki bunlar için kendi günlük hayatımda, kendi dünyamda mesela neler yapabilirim? Savaşlar bitsin, barış olsun. Ben şu an hayatımda kiminle ya da neyle savaş halindeyim acaba? Böyle bir şey var mı? Böyle bir konu var mı? Varsa bunlarla ilgili ne yapabilirim? Barış sağlamak için bir adım atabilir miyim? Ya da etrafımda böyle bir çatışmalar, bir şeyler var mı? Kendi küçük hayatımda, ailemde, apartmanımda, sitemde, iş yerimde onlarla ilgili bir e, insanların da tabii ki haklarını, özgürlüklerini, sınırlarını aşmadan bir müdahalem olabilir mi? Barışı sağlamak için benim bir katkım olabilir mi? Gibi bakmak. Mesela açlık bitsin. Ulaşabileceğim çevrede, imkanlarım dahilinde aç olan kim var? Ne var? İnsan var mı? El uzatabileceğim, imkanlarım izin veriyorsa onlara dokunmak, hayır işlemek, sokaktaki hayvanlara yemek ve su dağıtmak.
Bu benim dünyamda, kendi alanımda bu açlık bitsin dileğine, kumbarasına katabileceğim bir aksiyon mesela. Doğaya zarar verilmesin, doğa temizlensin. Sokağım, bahçem yeterince temiz mi? Birileri bir şeyler atmışsa mesela bir pazar sabahı yürüyüş yaparken eldivenleri geçirip bir tane çöp torbası alıp oraları temizleyebilir miyim? Belki beni gören küçük bir çocuk beni görüp e, etkilenebilir ve hayatına bunu dahil etmek isteyebilir. Ya da hiçbir şey kimse görmese de ben o gün o kısmı temizlemiş olurum. Ve etrafa bu gözle baktıkça elimden ne gelir, neresi için ne yapabilirim, kimleri bu konuda organize edebilirim gibi gibi şeyler olabilir. Bu liste çok daha uzun olabilir, çok daha farklı, çok daha ütopik şeyler olabilir ama eminim o listeye yazdığımız her şey için minicik bile olsa kendi hayatımızda bir yansıma, bir aksiyon bulabiliriz ve onları yaptıkça işte bu kendi dünyanda bazı şeyleri değiştirmek planına uyum sağlamış oluyoruz ve bence bizim yaptığımız her şey bir titreşim yaratıyor. Bir bölümde bahsetmiştim. Dünyanın iyilik kumbarasına ne kadar katkıda bulunursak buna meyilli olan insanların da aksiyona geçmesi kolaylaştırıyor. Orada bir şeyler titreştiriyoruz. Ben buna çok inanıyorum. Birine yardım etmekle güç kazanıyorsan aslında yardım ediyor sayılmazsın. İnsanlara sana bağımlı olmalarını sağlayacak şekilde yardım etme. Onların bağımsız olmaları için yardım et. Bu da çok önemli. Sadece hani bu ruhsal, spiritüel taraf için değil, yani iş hayatında da, günlük hayatımızda da ben buna elimden geldiğince önem vermeye çalışıyorum, dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü birine bir şeyi öğretmek, yetkiyi ona devretmek, onun tek başına da onu artık yapabiliyor hale gelmesine katkıda bulunmak çok değerli. Ama burada yine kendinle yüzleşmek var. Acaba ben bunu yaparken kendimi iyi hissetmek, kendimi daha güçlü, daha muktedir hissetmek için mi yapıyorum? Olabilir, böyle bir ihtiyacın olabilir ama bununla yüzleştikten sonra bu konuda ne yapacağın, bundan sonra bunu ne kadar değiştireceğin önemli. Bunlarla yüzleşirken kendimi yargılamamak kuralı bence çok önemli. E, çünkü yargılamaya girersek e, bundan sonraki hiçbir konuda yüzleşmeye artık yaklaşamayacağızdır. Yani o çünkü bizi bir korkutur, bir uzaklaştırır. Zaten o yargıç, içimizdeki yargıç her konuda hemen ortaya çıkmaya hazır. O yüzden hani bunu iyi ya da kötü olarak etiketlemek değil ama fark ettikten sonra bu bana hizmet ediyor mu? Ben bu durumu beğeniyor muyum? Hoşuma gidiyor mu? Değilse de ben bunu nasıl farklılaştırabilirim'e bakmak.
Çocuklarına öğretmen gereken üç temel konsept var. Farkındalık, dürüstlük ve sorumluluk. Sanırım zaten bu üç tanesini barındıran bir canlı, varlık neyse, e, hiçbir şekilde başka şeylere çok da ihtiyaç duymadan yaşayacağı her türlü sorunla başa çıkabilen, üstesinden gelebilen, kendini geliştirebilen insanlara dönüşür diye düşünüyorum. E, çocuklarla ilgili e, kitap serilerinde yer yer bir şeyler anlatıyor. Ben burada çok detay anlatmayacağım ama e, bize iyi geldiği kadar e, işte bu çocuklarla olan iletişim ve yetiştirmeyle ilgili de bence güzel şeyler anlatıyor. Ve son olarak hayatına giren ve hayatına girdiğin herkes için bir armağan ol. Olamıyorsan onların hayatına girme. Bence bu çok net bir bilgi yayabiliriz. Çok net konuşmuş. Olamıyorsan onların hayatına girme. <laughs> Ben yani daha açık, daha net, daha ne kadar açıklanabilir bilemiyorum. Ee, bu armağan olmak bence çok keyifli, çok güzel bir şey. Ha, bunun için kendini böyle deli gibi parçalamana falan gerek yok ama bu gözle baktığın zaman e, yani senin hayatında olan insanlar için o noktada mısın? Çünkü bu bir emek gerektiriyor. Bu bir değer gerektiriyor. O değeri yaratmayı gerektiriyor. Kendine bir o gözle bakmak, belki fikirlerine, düşüncelerine önem verdiğin insanlarla ara ara bunları konuşmak. Çünkü farklı bakışlar, farklı aynalamalar bize her zaman iyi gelir. Kendine de sonra dönüp o konuda belki bir puan vermek ya da işte bir iç gözlem yapmak güzel olabilir. Ama burada benim en sevdiğim kısım olamıyorsan onların hayatına girme kısmıydı. Ben biraz böyle çevirmiş olabilirim çünkü bu notların hepsini İngilizceden çevirdim. Muhtemelen Türkçe olan kitapta, Türkçe çeviri olan kitapta bu bahsettiğim her şey, bütün okuduğum cümleler biraz daha farklı çevrilmiştir. O yüzden eğer ki kitabı okuyacaksanız bunlar böyle farklı cümleler oluyor falan gibi bir şeye düşmeyin. Bunlar tamamen her çeviri birazcık da yeniden yazmak ve yorumlamak olduğu için tamamen benim tam olarak Ra'nın gözü şeklinde bir konseptle çevrilmiş şeyler diyerek ben bu ikinci kitabın özet notları bölümünü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.